FETÖ soruşturması kapsamında gözaltına alınan kadının eşi onu görebilmek için avukat cübbesi giyip adliyeye geldi. Sahte avukatın oyununu güvenlik görevlilerinin dikkati bozdu.
Nezaretteki eşini görebilmek için cübbe giyip avukat gibi davrandı. Foyası ortaya çıkınca o da nezareti boyladı. Filmlere konu olabilecek sahte avukat vakası İstanbul Adalet Sarayı'nda yaşandı.
O uyanığın eşi FETÖ soruşturması kapsamında gözaltına alınmıştı. Savcılık ifadesi için adliyeye getirildiğinde o da geldi. Elinde bir çanta, üstünde de avukat cübbesi vardı.
Avukatıyım dedi, savcılık katındaki eşini görmek istedi. Özel güvenlik görevlileri baro kimliği sorunca araçta unuttum yanıtını verdi. İnandıramadı.
Güvenlikler şüphelenince hemen polise haber verdi. Ekipler kimlik kontrolü yaptığında avukat değil gözaltındaki kadının kocası olduğu hemen anlaşıldı.
Sahte avukat da eşi gibi gözaltına alındı.